Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünden bir akademisyen hakkında derslerine girdiği kadın öğrencileri taciz ettiği iddiasıyla öğrenciler tarafından Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığına suç, suç duyurusunda bulunduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Akademisyen statüsünü kullanan şahsın sadece kendisinden şikayetçi olan öğrencileri değil, derslerine girdiği kadın öğrencilerin neredeyse tamamını mesaj atarak taciz ettiği de platformumuza ulaşan bilgiler arasında. Yine bu şahsın geçtiğimiz yıllarda tarafına yönlendirilen taciz iddiası sebebiyle iki yıl süreyle görevinden alındığını da herkese açık yazılı basın kaynaklarından öğrenmiş bulunuyoruz. Öncelikle şunun altını çizmek istiyoruz. Taciz iddiasıyla görevinden uzaklaştırılan bu sözde akademisyenin tekrar öğrencilerini taciz edebilme cüretini gösterebilmesi düşündürücüdür. Bu şahıs kime veya kimlere güvenerek bu kadar açıkça suç işlemektedir? Kadına yönelik her türlü şiddet, kadınların cinsel dokunulmazlığına karşı işlenen suçlar, cezasızlık zırhıyla korunduğu sürece taciz iddialarının sonunun gelmesi de olanaklı değil.